Herkese selamlar dostlar. Borsa Mühendisi'ne hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yepyeni iki halka arzımız var. Birisi Koton Mağazacılık, diğeri de Lila Kağıt. Her ikisinin de videosu sizlerle YouTube kanalımızda paylaşılmış olacak. Eğer şu anda Koton Mağazacılığı izliyorsanız kesinlikle videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki Lila Kağıt videomuz geldiğinde bunu da kaçırmadan anında izleyin. Çok kısa bir süre sonra sizlerle bunu da paylaşacağız diyelim ve artık Koton Mağazacılık halka arzının detaylarını sizlerle halka arz videolarımızdan önce paylaştığımız hem Twitter üzerinden hem de Telegram kanallarımız üzerinden sizlere ilettiğimiz özet tablomuza bakıyoruz. Siz de bunları anında görebilmek için Twitter hesabımıza ve Telegram kanallarımıza katılabilirsiniz. Hepsinin linkleri hem açıklamalar kısmında hem de sabitlenmiş yorumda var. Video bittikten sonra videoyu aşağı kaydırdığınızda bu linkleri görüp oralardan da bize abone olabilirsiniz diyelim. İşlem kodu Koton olacak. Talep toplama tarihleri otuz Nisan, iki ve üç Mayıs. bir Mayıs tatil olduğu için bir Mayıs'ta talep toplanmıyor. üç günlük bir talep toplama süresi var. Toplam yüz otuz altı milyon altı yüz bin lot satılacak ve bu lotların otuz dört milyon yüz elli bin tanesi sermaye artırımı, yüz iki milyon dört yüz elli bin tanesi de ortak satış şeklinde gerçekleşiyor. Yani ortak satışı baskın bir halka arz olacak. Bunun detaylarını ileride konuşacağız. Videonun ilerleyen kısımlarında yorumlayacağız. otuz lira elli kuruşluk bir arz fiyatı var ve bu da toplam büyüklüğü dört milyar yüz altmış altı milyon üç yüz bin lira yapıyor. Tabii ki ortak satışı büyük kısım olduğu için dokuz yüz kırk sekiz milyon liralık bir net gelir elde edecek Koton Mağazacılık ve bu gelirin yüzde otuz ila kırkını yurt içi ve yurt dışı mağaza açılışları ve yenilemeleri, depo otomasyon yatırımları ve bilgi teknolojileri yatırımlarında kullanırken yüzde altmış ila yetmişini de işletme sermayesi olarak kullanacak. Katılım endeksine de uygun olduğunu yeniden belirtelim. Konsorsiyum lideri Ak Yatırım ve İş Yatırım. Talep edebileceğiniz kurumları da videoyu burada durdurarak bu kısımdan öğrenebilirsiniz dostlar. yüzde seksen dört nokta beşi bireysel yatırımcıya, yüzde on beş kurumsala, yüzde sıfır nokta beşte şirket çalışanları için halka arz dağıtım yöntemi uygulanacak. Kaç lot düşer kısmına bakarsak yani tahminen otuz beş otuz sekiz lot arası bir şey gelebilir. Eğer katılımcı sayısı fazla olursa bu otuz iki lota kadar düşebilir. Bizim nezdimizde son halka arz katılımlarına nazaran biz böyle bir katılım bekliyoruz. Yani bu da dokuz yüz elli bin üç yüz lira arasında bir dağıtıma tekabül ediyor kişi başı. Ne yapabilirsiniz yani? Eğer ben bu halka arzdan maksimum yararlanmak istiyorum diyorsanız kenarda fazladan nakdiniz varsa bin beş yüz liralık bir talep iletilebilir. yüzde otuzluk iskonto ile halka arz edildiğinde söyleyelim Koton Mağazacılığın. Taahhüdümüz on beş gün boyunca fiyat istikrarı planlanıyor ve bir yıl boyunca şirket sermaye artırımı ve yeni ortak satışı yapmayacağını taahhüt ediyor diyelim. Koton Mağazacılığın detaylarını buradan gördük ve artık biz finansal tabloları incelemeye geçelim. Tabii ki bunlara nereden ulaşıyoruz?
Koton halka arz bilgileri yazdığınızda, yani bu yatırımcı ilişkileri tarafından çok rahat bir şekilde izahnamenin eklerine ulaşabiliyorsunuz. Biz direkt olarak bağımsız denetçi raporuna göz atacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi dostlar finansal tablolar yer alıyor. Tabii ki detaylarına inemeyeceğiz videoyu uzatmamak adına. O yüzden ben yine bunun linkini sizlerle videonun açıklamalar kısmında ve sabitlenmiş yorumunda paylaşacağım. Eğer mesela burada dipnot referansları neler, işte birazdan daha detaylı şeyler söyleyeceğim, bunlar neler falan bakmak istiyorsanız kesinlikle o link üzerinden bakmanızı öneriyorum diyelim ve artık dönem varlıklarla Koton'un finansal tablonu incelemeye başlayalım. Dönem varlıklar bildiğiniz gibi bir yıldan kısa sürede nakde çevrilebilecek varlıklar. Burada en büyük miktarın stoklar kısmından geldiğini görebiliyoruz. Daha rahat görebilmeniz için ben bir tık daha büyüteceğim hatta şu anda ekranı. Bakın stoklarda otuz bir Aralık iki bin yirmi üç, yani geçtiğimiz yıl sonunda beş milyar yüz on dört milyon liralık bir stoğumuz bulunuyor. Bunun dışında geçtiğimiz senelerde de görmüş olduğunuz gibi yani beş milyara yakın üç nokta sekiz milyar gibi bir durum karşımıza çıkmış. Stokların haricinde en büyük miktarda ticari alacaklarda bulunuyor diyebiliriz. Nakit ve nakit benzerleri yine büyük diyebiliriz. Ancak otuz bir Aralık iki bin yirmi üç, yani geçtiğimiz yıl sonunda üç yüz altmış milyon liraya yakın bir büyüklükte, yani aslında geçtiğimiz senelere göre azalmış olduğunu söyleyebiliriz. Duran varlıklar tarafına baktığımızda da duran varlıklarda yıldan yıla bir azalma var. Bunun sebebinin de kullanım hakkı varlıkları olduğunu söyleyebiliriz. Bakın dört milyar üç yüz elli milyondan üç milyara, bu da iki nokta yetmiş sekiz milyara azalmış durumda. Şirketin kullanım hakkı varlıkları, yani bir şeyi kiraladığında vesaire siz bunun parasını ödeseniz de bu sizin kullanım hakkınızdır. Bunu varlık olarak bilançoda yansıtırsınız. Yani bu kiralamaların ya süresi bitiyor ya farklı şeyler var. Tabii ki dipnot madde on birden bunu görmemiz gerekiyor. Ben videoyu çok uzatmamak adına, şirketi genel bakmak adına şu anda dipnotlara girmeyeceğim dostlar. Siz kesinlikle bakın ama maddi duran varlıklar tarafı da aslında yıldan yıla birazcık azalmış. Buna da dikkat etmek lazım. Yani şirketin duran varlıkları azalıyor ancak dönem varlıklarında yirmi birden yirmi üçe birazcık bir artma var. Ancak yirmi iki yirmi üç arası çok da bir fark yok. Hatta azalmış olduğunu bile söyleyebiliriz. Şimdi kaynaklar tarafına bakalım. Tamam, şirketin varlıkları var da bu varlıkları nasıl elde ediyor? Yani şirketin karakteristiği nasıl? Aslında bize şirketin borçluluk durumu karakterini çok net bir şekilde gösterir. Korumacı bir şirket mi? Atak saldırgan bir şirket mi? Hızlı büyümeye mi çalışıyor? Bunu net bir şekilde şirketin sağlığını bize gösteriyor. Kısa vadeli yükümlülükler tarafında aslında çok da bir değişim olmadığını yine üç yıl içerisinde aynı varlıklardaki gibi söyleyebiliriz. Hatta bakın şöyle bir net işletme sermayesine de bakalım. Net işletme sermayesinde şu şekilde baktığımızda aslında şirketin iki bin yirmi iki yılında negatife düştüğünü ancak bunun dışında pozitif tarafta bulunduğunu söyleyebiliriz. Yani şirket eğer halka arz olmazsa batacak gibi bir durum yok. Ancak şuna da dikkat etmek lazım. Şirketin kısa vadeli varlıkları, yani dönem varlıklarının en büyük çoğunluğu hem stoklarında hem de ticari alacaklarında yatıyor. Yani şirket Varlığını sürdürebilmek için başarılı bir şekilde satış yapmaya devam etmesi gerekiyor. Mevcut mağaza kanallarını güçlendirmeye devam etmesi gerekiyor ve hatta zaten halka arz gelirliğiyle de hedeflediği gibi yeni mağazalar açması gerekiyor. Ya ben olsam açıkçası ortak satışını ben bu halka arzda fazla buldum. Şirketin bence biraz daha paraya ihtiyacı var ki çok sağlam böyle pazarlama kampanyaları başlatabilsin. Yeni merkezi konumlarda insanların dikkatini çekecek yerlerde mağazalar açabilsin. Yani ortak satışı biraz daha az olabilirdi. En azından şirketin kasasına güzel bir nakit girebilmesi için, ya şu finansal borçları da birazcık azaltabilmeleri için kısa vadeli borçlanmalar tarafında zaten en büyük kısmın ticari borçlardan geldiğini, ondan sonra kısa vadeli borçlanmalardan geldiğini, yani böyle banka borçları vesaireden geldiğini rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bunun dışındaki kalemler, yani kısa vadeli borçlanmalar ve ticari borçlanmalar kalemlerine nazaran göz ardı edilebilecek büyüklükte. Ancak tabii ki yine de yani şöyle baktığınızda küçük rakamlar değil. Sadece bunlara nazaran göz ardı edilebilecek rakamlar. Uzun vadeli yükümlülükler tarafına geldiğimizde şirket iki bin yirmi bir yıl sonunda üç nokta dokuz milyar olan, neredeyse dört milyar olan uzun vadeli yükümlülüğünü yarıya indirmiş durumda. Bunların en büyük kısmı uzun vadeli borçlanmalardan geliyor. Zaten bunların da kiralama işlemlerinden kaynaklanan yükümlülükler olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın bu güzel bir durum mesela. Neden? Yani uzun vadeli yükümlülüklerinin çoğu kiralama işlemlerinden kaynaklanıyor. Şirket çok ağır borçların altına girmemiş. Kısa vadeli yükümlülükler tarafında uzun vadeli borçlanmaların kısa vadeli kısımları diye bir bölüm var. Ancak bu çok büyük bir bölüm değil. Ticari borçlar tarafında ancak çok büyük bir kısım var. Yani yüksek ihtimalle bu da dostlar şirket işte ham madde alıyor, bir şeyleri alıyor vesaire. Bunu işliyor, üretiyor, stoğuna koyuyor ve bunun satışını yaptıktan sonra bu borcu ödeyebilecek hale geliyor. Yani çalışma prensipleri genelde mağazacılıklarda vesaire bu şekilde oluyor. Yani çok büyük bir risk yok. Zaten bunlar bu devir hızlarını vesaire falan kontrol eden ekipleri var. Yani oturup kaç tane insan orada finans kısmında çalışıyor bu mağazaların. Bunlara da dikkat ediyorlardır diye tahmin ediyorum. Ya öz kaynaklara baktığımızda yıldan yıla büyüyen yine bir öz kaynak var. Şu anda son olarak dört milyar, bir önceki senede üç milyar T L olarak gerçekleşmiş. iki bin yirmi bir yıl sonunda iki nokta on sekiz milyar lira olarak gerçekleşmiş. Şimdi gelir tablosu tarafına bakalım dostlar. Öncelikle her zaman gibi hasılat satışların maliyeti kısmına bakacağız. Aşağı yukarı birbirine benzer hasılatlar ve satışların maliyetleri var. Son yılda yani otuz bir Aralık iki bin yirmi üç yıl sonunda brüt karımız sekiz milyar dokuz yüz elli milyon liraya yakın olarak gerçekleşmiş. Önceki yıl sekiz milyar dört yüz milyon, iki bin yirmi bir yıl sonunda da altı milyar iki yüz otuz milyon şeklinde gerçekleşmiş bunlar. Genel yönetim giderleri aşağı yukarı benzer şekilde, tabii oranlamalarını yapmak lazım ama yirmi ikiden yirmi üçe şuradaki artış bence çok da önemli değil. Ancak brüt kar biraz daha tabii ki artabilirdi eğer genel yönetim giderinde böyle bir artış oluyorsa. Pazarlama gideri videonun başında konuşmuştuk. Zaten bu tarz şirketlerde en büyük kalemlerden bir tanesi. Zaten ne kadar büyük olduğunu beş milyar altı yüz kırk dört milyon liralık iki bin yirmi üç yıl sonu pazarlama gideriyle de görebiliyorsunuz. Bir önceki yılda yine beş milyar üç yüz milyon olarak gerçekleşmiş. En alta indiğimizde esas faaliyet karını görüyoruz.
Bizim için en önemli kalemlerden bir tanesiydi. iki bin yirmi bir yıl sonuna göre neredeyse iki katına çıkmış ancak iki bin yirmi ikiye göre o kadar da oynamadığını söyleyebiliriz. Yani biraz daha geliştirilebilir. Tabii ki bu yılın sonuçlarını da görmemiz gerekiyor. Bu konuda yani ileriye dönük bir yorum tahmin yapabilmek için en son aşağı iniyorum dostlar. Finansman geliri gideri kısmına baktığımızda finansman giderlerinin oldukça bir hayli fazla olduğunu görebiliyoruz. Yani bir milyar iki yüz elli yedi milyonluk son yılda bir finansman gideri var. iki bin yirmi bir yıl sonunda daha da fazlaymış. Şirketin borçluluğunu biraz daha azaltması lazım. Doğal olarak net parasal pozisyon kazançları diye bir kısım var burada da. Bu enflasyon muhasebesiyle devreye girdi. Yani burada sizin işte nakitiniz mi fazla, borcunuz mu fazla vesaire bunlara bakılıyor. Eğer nakitiniz azsa enflasyondan işte kazançlısınız tarzı böyle muhabbetler var. O yüzden buraya artık kazanç kayıplar da şu şekilde ekleniyor diyebiliriz. Vergi öncesi kar vesaire zaten böyle her şirketin ödemek zorunda olduğu vergiler buraya girilmiş ve en son olarak dostlar dönem karını bir milyar sekiz yüz milyon lira olarak görebiliyorsunuz. yirmi bire göre gayet güzel, iki kattan fazla artmış ancak yirmi ikiye göre birazcık sönük kalmış yine diyebiliriz. Şöyle baktığımızda genel olarak benim şahsi düşüncelerim Koton Mağazacılık ya halka arzına katılabilecek, eğer seviyorsanız beğeniyorsanız yatırım yapılabilecek bir şirket. F K'sına falan baktığımızda halka arz sonrası on dört sıfır iki olacak. Piyasa değeri defter değeri beş sıfır sekiz olacak. Yani bunun en büyük en şey rakipleriyle karşılaştırdığımızda ben şimdi notlarımdan da bakıyorum. Maviye baktığımızda F K'sı yirmi altmış dokuz, P D D D'si beş seksen beş, yani maviye göre aslında rasyo bakımından daha ucuz. Tabii sadece bu rasyolarla ölçülebilecek bir şey değil. Yani öz kaynak karlılıklarına vesaire de bakmamız lazım. Ama sadece bir bakış açısı olsun diye size söylüyorum. Vakko tarafına baktığımızda da F K'sı dokuz yetmiş yedi, piyasa değeri defter değeri de beş yetmiş dokuz şeklinde arkadaşlar. Yani bu şekilde söyleyebilirim. Benim şahsi düşüncem bence ortak satışı daha az olmalıydı. Şirketin kasasına daha fazla para girmeliydi. Yani daha iyi yatırımlar, daha güzel kampanyalar, en azından şirketi Koton'u diğerlerinin önüne çıkaracak. Yani çünkü bildiğiniz gibi çok fazla Koton bandında artık mağaza var Türkiye'de. Onların bir adım önüne götürecek bir şeyler için ciddi para sermaye akıtmak lazım. Ya bunun için biraz daha para yakılabilirdi diye tahmin ediyorum. Ve bunun geri dönüşüyle de aslında ortaklara güzel temettüler dağıtılabilir. Ancak bu gelen parayla da yine bunlar yapılmaya çalışılacak. Belki de başarılı olunacak. Bilmiyorum, zaman gösterecek bize diyelim dostlar. Umarım yararlı bir anlatım olmuştur. Siz de böyle düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak bu tarz bilgilendirici içeriklerden ve borsa hakkında her şeyden anında haberdar olabilirsiniz. Aklınızda hala sorular varsa, kendi düşünceleriniz varsa videonun yorumlar kısmında buluşalım. Sohbetimiz orada devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lila Kağıt videosunda kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.